Merhaba arkadaşlar. Önceki eğitimlerimizde Pardus kurulumu gerçekleştirdik ve Pardus'la ilgili bilgilerden bahsetmiştik. Artık Pardus kullanımına geçebiliriz. Özgür yazılımlar ve özgür işletim sistemleri ile ilgili yaptığımız sunumlarda GNU Linux sistemler için masaüstü ortamlarından bahsetmiştik. Bu Pardus kullanımı eğitiminde ben XFCE arayüzünden bahsedeceğim. Aynı zamanda Pardus'la birlikte GNOME arayüzünde kullanabilirsiniz. Diğer arayüzleri ise kendiniz yapılandırmak suretiyle yine Pardus ile kullanmanız mümkün olacaktır. Diğer masaüstü ortamlarında olduğu gibi XFCE arayüzü masaüstünde de masaüstü duvar kağıdınızı değiştirmek ya da masaüstü ayarlarınıza erişmek için ekranın boş bir yerinde sağ tuşa basarak ekrana gelen menüden masaüstü ayarlarını tıklayabilirsiniz. Varsayılan olarak gelenlerin haricinde bir fotoğrafı duvar kağıdı olarak belirlemek istiyorsanız dizin listesinden diğer seçeneğine tıklamak suretiyle kendinize ait klasörleri duvar kağıdı listeniz olarak seçebilirsiniz. Duvar kağıdı resmi kullanmak istemiyorsanız renk listesinden herhangi bir renk seçebilir, düzen listesinden hiçbiri seçeneğine tıklayabilirsiniz. Arka planı değiştir seçeneğini aktif hale getirerek belirttiğiniz sürede belirttiğiniz konumdaki resimlerin rastgele duvar kağıdı olarak şeklinde ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. Ekran çözünürlüğünüz ve seçtiğiniz resimler farklı boyutlarda ise düzen listesindeki ortalanmış, bölünmüş, gerilmiş seçeneklerini kullanabilirsiniz. Böylelikle resminizin ekranda nasıl görüneceğini ayarlayabilirsiniz. Tüm çalışma alanlarına uygula seçeneğini kaldırmak suretiyle her bir çalışma alanınız için farklı duvar kağıdı belirlemeniz mümkün olacaktır. Menüler listesindeki seçenekler ile farenizin kısa yol menüsüne panelimizin sol tarafında bulunan uygulama başlatma menüsünü ekleyebilir. Böylece panelinizin görünmediği durumlar için uygulamalara hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Yine buradaki seçeneklerimizde açık uygulamalar üzerinde farenin orta tekerleğine tıklayarak ekrana gelen menüde uygulama listesini görüntülemek suretiyle açık olan uygulamalarınız arasında hızlıca geçiş yapabilirsiniz. Simgeler menüsündeki seçenekler ile masa üstündeki ikonlarınızın görünmesini engelleyebilir ya da dosya başlatıcı simgelerini aktif hale getirmek suretiyle ön tanımlı simge setinde aktif olan ikonların görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Her bir ikonu yine ekrandan kaldırmanız ya da tekrar görüntülemeniz mümkün olacaktır. Çıkarılabilir aygıtları aktif hale getirmek suretiyle bilgisayarınıza takılı olan Fotoğraf makinesi, flash bellek ya da diğer depolama ünitelerinizin masa üstünde görüntülenmesini sağlayabilirsiniz. Bu durumda bilgisayarınızın bağlı olduğu ağdaki diğer makineleri da masa üstünde görmeniz mümkün olacaktır. Simge büyüklüğü oranını belirlemek suretiyle ikonların boyutunu, yazı tipi özel yazı tipi boyutunu aktif hale getirmek suretiyle de yazı tipinin font büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Küçük resimleri göster seçeneği masa üstünüzdeki resim dosyalarınız için ön izleme yapma imkanı sağlayacaktır. Örneğin herhangi bir resim çizelim. Gördüğünüz gibi küçük resimleri göster dediğimizde resimleri açmadan ön izleme yapmak mümkün olacaktır. Yine bu listede gizli dosyaları göster seçeneğiyle gizli olan dosyalarınızın ekranda görüntülenip görüntülenmemesini sağlayabilirsiniz. Dosya yönetimi işlemlerinde değineceğimiz gibi GNU Linux sistemlerde noktayla başlayan dosyalar gizli dosyalardır. Siz bu dosyaların ismini değiştirmek suretiyle başındaki noktayı kaldırarak dosyanın gizlilik özelliğini kaldırabilirsiniz.